AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın parti il binası ziyaretinde 2023 yılında yapılacak olan seçimlerle ilgili konuştu. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, 2023 yılında yapılacak olan seçimlerin çok daha önemli olduğunu söyledi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, 2023 yılında yapılacak olan seçimlerde Kütahya halkının AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a sandıkta destek vereceğini, yine AK Parti'yi birinci parti yapacak, Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçecek dedi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay ayrıca şunları söyledi.
Malum olduğu üzere 2023 seçimleri 2002'den beri yapılan tüm seçimlerde olduğu gibi yine çok önemli bir viraja işaret ediyor. Fakat hepimizin de malum olduğu üzere 2023'te gerçekleştirecek bu seçimlere doğru yol alan ülkemizin gerek dünyanın konjonktürel şartları sebebiyle, gerekse bugün pandemi sonrası bir takım etkiler sebebiyle bir takım ekonomik zorluklar içerisinde olduğu, insanların bu ekonomik zorlukları en kısa zamanda çözülmesi hususunda bir şekilde beklenti içerisinde olduğunu görüyoruz. Burada temel olarak biz Kütahya AK Parti Teşkilatı olarak Kütahyalı hemşehrilerimizi bütün bu süreç boyunca, 2023'e ilerleyen tüm süreç boyunca yine bütün bu problemleri 2002'den beri çözen bu partinin en başta da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde bu kadroların sizler gibi onun değerli yol arkadaşlarının vesilesiyle çözülebileceğine dair size olan kendi inancımızı o insanlara aktarmanın derdinde olacağız. Kütahya zaten sahip olduğu tarihle, bugüne kadarki gösterdiği tavırla hep Sayın Cumhurbaşkanımız gibi milletin önderi olmuş, milletin değerleriyle devletin değerlerini buluşturma noktasında hareket etmiş, gerekirse bütün bu bedelleri ödemiş, insanların hep yanında olmayı kendi bir varlık sebebi olarak görmüştür. İnşallah 2023 seçimlerin sonunda da Kütahya'mız daha önce olduğu gibi gerek Sayın Cumhurbaşkanımızın gerekse AK Parti'nin arkasına dimdik duracaktır. Bu konuda hem şahsıma hem teşkilatta hep beraber çalışacağımız bu arkadaşların bu konuda deyim yerindeyse ellerinden gelenin fazlasından yapacağına dair hiçbir kuşkunuz olmamasını rica ediyorum.